Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta manyak bebeğin kreşinden kaçmaya çalışıyoruz. Şöyle seviyesini seçelim. Yok. Seviyesini seçemiyoruz. Heh, tamam burada. Ninja, Prison, Ninja bence şey olsun. Bence bu olsun. Uzman yapalım. Yine de bize yakışmaz be. Uf, ellere bak. Tamam. Asıl güç kapalı diyor. Bastım. Tamam, açıldı. Bu arada arkadaşlar Roblox videolarını seviyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorumlara Roblox videosu gelsin yazarsanız ben Roblox videosu atarım. Bu arada arkadaşlar Minecraft'lar son gaz devam edecek. Minecraft'ta bir şey olmadı yani. Çık. Ha, tamam. Burada adamlar var. Şu parkuru yapamıyorsun. Allah belanı versin. O yumruk ne öyle? Neyse, sıkıntı yok. Geçsin. Heh, tamam. Hop. Tamam, geçtik arkadaşlar. Şuradan diyor ki Roblox'a falan alabilirsin. Ne yapacağız şimdi? Uçağa mı bineceğiz? Hop, binemedik. Dikenler girdi bize girdi. Emre bana bir arkadaşlık isteği gönderdi ama biz kabul etmeyiz. Yani ederiz de şimdi değil, bir oyundayız. Allah belanı versin, bu ne? Zormuş arkadaşlar, zormuş. Şuradan atlasak bence yok. Şuradan atlasak idealdir. Hemen. Tamam, geçtik orayı da. Şurayı da geçmek lazım. Oh, uf, dikenler yine elimize sıkıştı, bir şeyler oldu. Mouse'u hareket ettiremiyorum. Sadece hareket ettiriyorum ama sadece yön verebiliyorum arkadaşlar. Aa, şu mouse ortada. Bakalım. Minecraft'ta <clears throat> video fikri bulamıyorum diye ben de Roblox'a geçtim biraz. Dedim bir anda, dedim ki Roblox niye oynamıyorum ki? Böyle bir şey dedim. Sonra Roblox'a geçtim. Hadi bakalım.
Aa, o direkler şeymiş arkadaşlar, hayalet direk. Şöyle şu tahtaların üst al, bak o da hayalet herhalde. Yok, o hayalet değil, yanlış. Bak. Duvar tamam. Evet. O topla kendimizi fırlattık top şeyle. Şunu bence yine oradan uçağa bineceğiz çünkü uçak uçuyor orada. Şöyle öyle. Bu arada arkadaşlar ben birinci şahsı almadım. Kendi böyle olmuş. Mouse şu an döndürüyorum, döndürüyorum, olmuyor. Geç şuradan. Tövbe bismillah, bu ne? Bir yerden geçtik. Ne diyor? Şşş, bebek Bobby uyuyor. Adı Bobby'miş. Lan ne oldu? Çık şuradan. Çık. Ne horluyorsun lan? Ne oluyor tövbe. Bize bir selamun aleyküm yaptı. Biz de ona bir selam saygılar. Allah belanı versin, kalkıyor bu. Abi özür abi. Abi özür dilerim. Ama gittikçe yaklaşıyor. Bizi yakalarsa ne yapacak? Bakamıyorum da arkama. Neredesin? <laughs> Sen git. Selamünaleyküm. Neyse ya. Aleyküm selam yok mu? Sen kim, beni yakalamak kim? Gittikçe yaklaşıyor bu. Bastım. Bastım. Git. Git. O. Arkadaşlar. Ölüyoruz. He, o düğmeyle bu açılmış lan. Oh, git lan Bobby. Ne alıyorsun oğlum? Ağla lan. Hayır, bık. Neyse arkadaşlar çok da takmayalım. Acımayalım buna. Aa, hayır. Hayır hayır, girmek istemiyorum. Ay, neredeyiz? Ay midem bulandı. Bu ne be? Dur bakayım. Ağzında şu an arkadaşlar. Salyası var burada. Bok. Ha tamam. Şurada zıplaya zıplaya. Ve altımızdaki bloklar yok oluyor, legolar. Tamamdır. Çok kolaymış ya. Galiba bunlar lazer. Şimdi lazer yapmışlar. İğrenç adam. İğrenç bebek yani daha doğrusu. Bu da iyi değil mi, ölüyoruz herhalde. Böyle şuradan.
Yuvarlanan yeşil fasulyelere dikkat edin. Neymiş? Onun avradını. Bismillah. Aa, burada da bir arkadaşımız varmış. Ah be, öldüm be. Ben hadi kalk lan. Tamam. Hadi deriz. Şuraya geçebilirsin. Tamam. Her arkadaşlar şuraya geçtiğimizde bir top geliyor. Direkt zamanlamasını çok iyi ayarlamışlar. Geçtik şuraya, bak top geldi. O adam öldü. Güle güle öldü. Güle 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 güle. Hayır. Heh, tamam. Son anda geçtik. Burası neresi lan, böyle kemik var. Ay bu boğaz kısmı herhalde. Kemiklerle adam içinde mekanizma kurmuş bir adam. Hemen şurayı da geçelim. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de bildirimleri açarsanız videomdan anında haberdar olabilirsiniz. Çok da reklam yapmayalım be. Ama adamın içinde mekanizma var diyorum, siz inanmıyorsunuz. Bu ne be? Adam içinde fabrika kurmuş. Ay bu ne be? Osuruk herhalde o. Hücreyi bırak, inşa etmek falan. Ne yapacağız bunlarla? Aldık. Burada yap. Neyi yapacağım? Şu ayıcı alayım. Bunlarla yol mu yapacağım? Evet, yol yapacağım. Ve diğerleri içinde götürüp getireceğim. Götürüp getireceğim. İki tane de buraya Allah düşüyoruz. İki tane de Allah belanı vermesin senin be. Bir tane de oraya götüreceğiz. Bir tanesi de burada zaten. Hemen götüreyim. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar Minecraft videoları bitmedi. Video fikrim yok. O zormuş ha oyun arkadaşlar. Birisi sağ üstte Golna 2281 gibi adam 21 yapmış. 21. aşamada. Ben daha 17'yim. Amacım moru geçmek. Bir de Roblox'taki oyunu da güzel yapmışlar. Kolumuza baksanız arkadaşlar çok iyi yapmışlar. Tamam, bitti. Bu da güzel bir yermiş. Aa, o adam çıktı ve en önde biziz. Buraya atlamalıyım mıyım? Atlamalıyım. Bismillah, ne oluyor be? Hızlanacağız mı? Allah. İşte bak burası kötü.
Şuraya geçelim. Hayır. Zıhtı manyağı bu ne? Yani Bobby. Bakalım. Hadi bakalım. Şuna baksana Bobby'ye. Ver onu, ver onu. Her zaman alırım onu. Aa, hızlığımız bitti herhalde. Bitecek yani. Zıplaya zıplaya gidelim daha hızlı gidelim. Da biz kaderin yeşil fasulye fırlatıcısını al. Aldım. Bebek Bobby. Oğlum hadi gidin lan. Siz kimsiniz lan? Gücü de bitiyor arkadaşlar. Silahın dikkat etmemiz lazım. Sonunda bunu öldüreceğiz herhalde. Kırmızılı. Kim? Zıplaya zıplaya geliyor. Boyumuz arkadaşlar bir de bunlardan küçük. Yeşiller geliyor şimdi. Hop. Hop. Oğlum biz eğitim aldık ha. Tabii oğlum böyle öldüreceğiz. Tak tak. Tak. Hemen şunu da öldürelim. Bunlar kaç kişi? Bunlar bayağı kişiymiş. He, silahımızın canı bitmiyor. Şu canları şunlar. Ve bitti. Ha git. Ne diyor? Yeşil fasulye kaderin yürüyen merdiven alın. Ne alacağız? Yürüyen mi bu? Oho, bu gidene kadar. Ben hızlı hızlı gideceğim. Beyaz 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 beyaz. Hemen çıkalım. Aa, ne güzel hızlıydık daha yani. Ne öyle yavaşladık. Bu silah da bayağı iyiymiş. Hafiften şuraya falan açabiliyoruz helikopter. O bir de patlatıyormuş bu arkadaşlar bu silah. Baksana her yeri patlatıyor. Öyle kafa var orada bir tane. Ve burada da ayıcıklar var. Hadi gidelim yazıyor arkadaşlar orada. Gördüğüm kadarıyla. Ve orada direksiyon var. Hadi bakalım. Oy besleyelim ya. Tamam. Hadi gidelim. Neymiş bu lan? Merak ettim lan. Neyse ben. Ne oluyor lan? Allah. Çok çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Aa, orada da ben varım. Hızlı git biraz. Aa arkadaşlar bu Bobby arabasıymış. O bebek arabası. Orada da biz varız. Asaletimize bak be. Allah belanı vermesin be. Ananı senin gibi arabayı var ya. Senin gibi arabaya tüküreyim. O arabayı yıkacağım ben.
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok böyle Roblox videoları için abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da Roblox videosu gelsin yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bye.